Arkadaşlar bugün kule savaşı çekiyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bütün takımlar çökmüş. Oyuna geç girdiğim için böyle tabii. Normal. Benim roketim normalde böyle değil. Benim roketim kırmızı olması lazımdı. Mavi darıyor gibi gözükecek. Ama onlarınki de mavi. O yüzden ne olsun. Düşünsenize bütün kuleler maviymiş. Sa- sadece renki varmış kulelerde. Şaka gibi olurdu. Yok, dar darınmıyor ben. Ben bir taktik biliyordum. Orası olur. Benim ardından roketi bomba yar. Bak, bombanın üstüne uçacaksın yap. Cennete uçtum. Lan çok iyi. Bir şeymiş. Allah, buradan da kırılıyor mu? Emre duvar ölürüm. Abi bu renk bile e- eşit renk değil. Emre duvar ölerek şey yapıyorum ben burayı. Engelliyorum arkadaşlar bakın. Bozma be aga. Ne güzel koruyoruz etrafı. Evet. Arkadaşlar bin I Q yapıyorum. Kale, kaleyi koruyorum. Allah yamuk değil ama. Böyle koymam lazım. Kaç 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 yakın yakın. Yakın saldır bakın. Allah bana geliyor gibi herkes. Alttan darıyorlar bizi, anladım. Dur ben bir parkur deneyeceğim, onu da yapamadım. Aha, garip bir yerdeyim yine. We. Allah. Alttan alttan çökertiyorlar bizi. Bekle hala burada. Aa. Ne? Allah o patladı. Keşke parkur yapmaya deneyeceğim. Dene oldu da ben düştüm. Daha iyi oldu böyle. Her neyse. Çökerteceğiz derken ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım baba. Bu da onlar için bir duvar. Önersinler. Gökyüzüne duvar koyacağım. Gökyüzünde duvar kaldı bu arada. Ben bomba sesi geliyor. Nedense. Her neyse. Tamam. Ki. We.
We. Aha geldik. Sonunda çıkışı buldum arkadaşlar. Doğru çökertmeyeceğim. Çökertebiliyorum da çökertmeyeceğim. Elektrik paneli gitse. Allah, biz sana darmıyoruz. Biz sana darmıyoruz. Beni görmedin. Allah, ben sana darmıyorum. Hemen envanterimden bu değil bu. Bombayı alıp saldırıya başlıyoruz. Ay az önce gördüm, birisini gördüm sarıdan. Allah. Her yerden darıyorum. Hem hem bomba hem mazuka derken öldüm. Çok iyi. Allah, tersten çıktık. Ne oluyor yukarıda? Kırık savaşı. Hmm. <laughs> Darga geçerken patladı gitti. Yani buralar kırılıyor ama ben bir deneyeyim. Ben kırıldım. <laughs> Neden öldüm bilmiyorum. Kırmayı denemeyeyim. Allah izin vermiyormuş. Devam. We, we, we. Herkes buraya duvar arıyor. Ben de bir ölmezsem olmaz. Nereye gitmeye çalışıyorum ben? Öldüm. Nereye gidiyorum? Oraya bomba bıraktılar. We. Ben birileri nasıl çökerteceğimi biliyorum galiba. Mavi çökeleceksiniz. Sadece tek yapmamız gereken şuralarına vurmak. Öyle yor, yor ya da şey çöküyor, anladınız siz. Kale. Kale, kule, kale. Abi biz sana darmıyoruz. Biz sana darmıyoruz. Uçacaksın, uçacaksın. Kırık savaşına geldik. Öldüm ya. Şansa bak, en üstte doğduk. Hop. Oyunun çek oyunun internetini çekmemiz çok iyi bir şey ya. Derse. Herkesi şak şak öldürebiliyor. Ve tek yapmamız gereken şey burayı çökertmek. Envanterimden bomba yaparsam daha hızlı olur bence.
Ben bu köşeleri patlattım mı? Patlatma ama bir şey olmadı. Normalde bir şey olması lazım da olmadı işte. Hangi takımdan? Ama ben hangi takımdım? Kendi takımımı parçalayabiliyor muyum? Onu merak ediyorum. O yüzden kendi, o yüzden kendi takımımı parçalıyorum. Parçalayamıyormuşum. Yeşil ama öldü şimdi. Ölecek yeşil, ben biliyorum. Ölecek, içimden hislerim öyle diyor. Hoppa. Hoppa. Bomba koyulmuyor bende mozika. E mozika da olmuyor. İnsanı geç gelmiş kanka. Yine ben bir bomba. Roket. Ne olursa. Abi olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. İnternetim çekmiyor. Allah Allah. Ben uçmuşum buraya. E bunlar da çökmedi. O zaman size çöker diyebiliyorum. Şu doğma yerlerini ilk önce bir, biz bir bitirmemiz lazım. Lazım. Ki bizim biz doğmasınlar. Evet, artık doğmayacaklar. Bomba daha iyi patlatıyor, onu anladım bu arada. Bakın ben de patlıyorum hem. Yani çok iyi. Şans. Ama benim o yoru çökertmem lazım. Ve son kalan merdivenim de bu. <laughs> O da kırık zaten. Bu biz de kendim de çökerttim. Hadi gidelim. Yani artık yani var. Bak sarıda yüzde yüz olur. Biliyorum, iyi biliyorum. Çünkü oldu mu? Olmadı. Yol aşağı çöktü. Yol birazdan birisi sayesinde çöker bu arada. Ben nereye roket koydum ya? Aha bizim temel durak. Durak ne lan? Bom. Arkadaşlar çekelim, çekelim, oradan geliyorum. Eee, öldüm. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız hemen like atın. Abone olun. Bu kadar. O, ama sen öyle yapamazsın bizimkilere. Yapabilirmişsin. <coughs> Ben niye düştüm şimdi?
Allah. Ay, gel ama buraya ama. İnat etme. Şimdi bir sürpriz yapacağım. Öldün mü? Burası bizimkiler. Dur lan, maviyi burada aşağıdan çökertebilirim. Hem mavi takımı gibi oraya roket atmıyor ya. Bin I Q. Hoppa. Çöktü. Çökemez. Ama şu anlık. Şu merdiven yok edilmesi lazım. Şu köşelerin full yok edilmesi lazım. Aha. Aha aha aha. Mavi çökerttim. Wii. Mavi çökmedi. Şş, benim dardığım gözükmez. Bana dalarlar. Üç kere bomba mı patladı az önce? Öldü. Mavilerin kulesi kardı bir şekilde ya. Şaşırıyorum valla. Aa, uy. Ama hile var. Üç kere bomba patlıyor. Abi patlamıyorlar. Patlayın la. E, daha iyi bir şey yaptım mavilere ben. İyilik yaptım sayılır. Abi ama sizin ölmeniz lazım. Ben dalıyorum çünkü. Eee yukarısı tutuyor. Artık tutmayacak. Ben nereye roket yolluyorum ya? Abi şey yok etmemiz lazım. Aha aha. Aha gittiniz ki siz. Bye bye. Bye bye. Checkpoint'i de yok edek. Her yerini yok, et, yok etmemiz lazım. Abi tutturamıyorum. Blue. Blue öldü. Yazıyor ama hala adam var. Aa, sarı da gitmiş. Maviyle biz versus. Aa, sarılar da gitmiş. Full bize dalıyorlar. Vay vay vay. Bam. Bacon çok habersiz duruyor. Abi niye? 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 Niye biz? Niye biz? Kesin biz yine öleceğiz. Ben biliyorum. Kurtarabileceğim bir yer. Burası. Öldüm aga. Kurtarabileceğim bir yer diyor. Burada şurada. Ee, ben öldüm. Niye ben sürekli öldüm? Adamlar kill kasıyor benden. Artık beni öldüremez.
Buraya, oraya bağlı değil. Uçacağım. Adet. Hop. Öldüm. Yine öldüm. Kırmızı öldü demesin. Asla. Biz ben buna izin veremem. Sarılar ortak olarak bize dalmaya başladı çünkü. Abi bir adam mı? Bir adam, o da bacon anasını. Gitti o. Aha. Lan patlamadı. Pat patlamadı. Ha, öldü. Öldüm de ben nasıl ölüyorum onu söyleyin. Mavi öldü de. Sarı öldü mü? O, o merak konusu. Sarı ölmemiş. Eyvah. Ve biz sarıya daramıyoruz nedense. Aha, iyi bir yerde doğdum. Güzel. Neresi iyi bunun ya? Niye ben ölüyorum sürekli? Abi doğ doğamıyorum. Doğamıyorum ne? Doğamıyorum. Aga do. Abi orayı niye darıyorsunuz şimdi onu söyleyin. Hmm. Bu el gitti. Bob, Bobrok. Ben buradan, buradan dararım. E ben buradan dararım. Allah. Abi takıma bakın. Takımı gördünüz mü bizim? Arkadaşlar öldük biz. Bir temelinde kalıyormuşuz biz. Ben şuraya atlamaya çalışacağım. Atlayamazsam öldüm. Bakın öldüm. Çünkü atlayamadım. <laughs> Kimsin? Niye bizim takımda alıyorsun? Bizim takımdanmış ya. Ben niye ölüyorum? Abi hile mi var? Arkadaşlar hile mi var? Bilen var mı? Abi de aşağıya değer değmez. Neden? Abi hile var. Aman aşağıda. Abi ben niye ölüyorum? Hem arkadaşlar zaten sinirlerim bozdu. Sinirlerim bozuldu. Videom bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan bye.